Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hayrat Vakfı İlmi Araştırma Heyeti ilk defa yayınlanan orijinal mektuplar ışığında BEDİÜZZAMAN SAİD NURSİ ve Hayrül Halefi Ahmet Hüsrev Altınbaşak isimli tarihçi hayat kitabımızın 260. sayfası. NURŞİN Camii'ndeki günler. Daha sonra kardeşinin evinden ayrılarak NURŞİN Camii'nden kendisi için hazırlanan hususi bir odada kalmaya başladı. Artık gelen giden misafirlerini burada kabul ediyor, aynı camide vaaz ediyor, etrafına toplanan talebelere ders veriyordu. Adeti olduğu üzere bazı dost ve talebeleriyle birlikte sık sık kırlara gezmeye giderdi. O zaman üstaddan ders alanlardan ve eski müftülerden olan İsmail Perihanoğlu hatıralarında o günlerden şöyle bahsediyor. Hazreti Üstad Said Nursi'yi 15-16 yaşlarındayken Van'ın NURŞİN Camii'nde gördüm. Kopanisli Molla Yusuf, Çermikli Molla Yusuf, Molla Resul ve Molla Hamit'le beraber Üstad'dan NURŞİN Camii'nden ders aldık. Babam Abdülmecid Efendi de alim ve fazıl bir zattı. O da Üstad'dan ders almıştı. Beraber sohbet eder, beraberce gezerlerdi. Sık sık bizim eve gelirlerdi. Geceleri geç vakte kadar o zamanın meşhur alimleriyle sohbetler yaparlardı. Bir gün Molla Resul, Kopanisli Molla Yusuf ve ben Üstad Hazretleri ile birlikte Zeve'ye gittik. Rus-Ermeni mezaliminde Zeve halkı tamamen şehit edilmişti. Van'a 30 kilometre mesafedeydi. Üstad ayakta durarak buyurdu ki, burası şehitler yatağıdır. Kardeşim Molla Ahmedi Cano da burada yatıyor dedi. Gözyaşlarını tutamayarak hazin hazin ağladı. Molla Ahmedi Cano Hazretleri Üstad'la beraber okumuşlar. Daha sonra Üstad bir mektupta bahsi geçen hayat mertebelerini bize ders olarak verdi. Biz de bu dersi yazıp çoğaltmıştık. Üstad Bediüzzaman çok ibadet ederdi. İbadetini yüksek yerlerde yapmayı tercih ederdi. Onun unutmadığım bir ibadet haline NURŞİN Camii'nde rastlamıştım. Caminin damına çıkmış, seccadenin üzerinde tefekkür ve tesbihe dalmıştı. Yine bir başka gün Üstad ve diğer talebeleriyle birlikte Van Kalesi'ne gitmiştik. Yine kendisi en yüksek bir tepeye çıkarak seccadesini oraya serdi. Van Kalesi'nde çeşitli dersler ve sohbetler yaptı. Horhor medresesine bakarak anlatıyordu. Horhor'daki medresesini çok seviyordu. Birinci Cihan Harbi'nde Ruslar orayı da yakıp yıkmışlardı. Burada bize kıyamet alametlerinden bahsetti. Van Gölü'ne bakarak Yunus Aleyhisselam'ın balığın karnındaki vaziyetine benzetti. Bu bahsin akabinde Bismillah la ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin duasını 300 veya 400 defa beraberce okuduk. Son Şahitler cilt 1 sayfa 126'da geçmiş bu ibare. Üstadın Vanlı talebelerinden biri olan Molla Hamid o dönemle alakalı şunları rivayet ediyor. NURŞİN Camii'ne gelişlerinden bir ay geçmemişti. Kıymetli alim zatlar ders almak için yanına gelmeye başladılar. Molla Resul, Molla Yusuf, Molla Maruf en yüksek ilmi meseleleri çekinmeden üstada sorarlardı. NURŞİN Camii bir ilim ve irfan yuvası olmuştu.
O kışı çok tatlı hatıralarla geçirdik. Baharda odun kırmış, camiye odun çekiyordum. Üstad da bana odun taşımak için yardım ediyordu. Kucağına bir demet alıp taşımaya başladı. Üstad cuma günleri NURŞİN Camii'nde vaazlar verirdi. Vaazların konusu haşir, ahiret ve vattaniyet üzerindeydi. Molla Resul bu vaazlar sırasında bir gün üstada dedi ki, Seyda, vaazlarından biz de anlamıyoruz, başkaları nasıl anlasın, dedi. Üstad, evet vaazlarım anlaşılmıyor. Benim gayem imanın temellerini sağlam inşa etmektir. Temel sağlam olursa zelzelelerle yıkılmaz. Biriniz yanıma oturunuz, mevzu derinleşince bana hatırlatınız diye buyurmuştu. O kıştan sonra Üstad Erek Dağı'na çekildi. Zernebat suyunun başında vakitlerini geçirmeye başladı. Rabbim üstadımızdan ebeden daimen razı olsun. Ruhu için lillahi teala'l Fatiha. Salavat.